Hiç zamanın giderek daha hızlı akıp gittiğini hissettiniz mi? Zamanı yavaşlatmanın ve her anı daha anlamlı yaşamanın bir yolu olup olmadığını hiç merak ettiniz mi? Yaş aldatmacasının zaman algınızı nasıl etkileyebileceğini ve kendinizi daha genç ve canlı hissetmek için bununla nasıl başa çıkabileceğinizi öğrenin. Yaş aldatmacası, zaman algımızın yaşamımız boyunca nasıl değişebileceği üzerine düşünmemizi sağlayan bir kavramdır. Genellikle yaşlandıkça zamanın daha hızlı geçtiğini hissederiz. Bu his, monoton rutinler, yenilik eksikliği ve zihni harekete geçirmeyen alışkanlıkların benimsenmesi gibi çeşitli faktörlerden kaynaklanabilir. Gençlerin ve yetişkinlerin zaman algısı arasındaki temel farklardan biri deneyimleriyle ilgilidir. Gençken her gün yeni bir şey keşfetmek için bir fırsattır, yeni bir hobi, daha önce hiç görmediğimiz bir yere seyahat ya da bize ilham veren insanlarla tanışmak. Bunun aksine yetişkin yaşamı daha öngörülebilir ve tekrarlayıcı olma eğilimindedir. Bu da zaman algısının hızlanmasına yol açar. Bir diğer temel husus da zihniyettir. Zihniyetimiz yaşlanma sürecinde çok önemli bir rol oynar. Genellikle yaşın yalnızca yılların geçmesiyle belirlendiği düşünülür. Ancak bilim bize, zihnin bedenlerimizin zamanın geçişine nasıl tepki verdiği üzerinde önemli bir etkisi olduğunu göstermektedir. Değişime açık, olumlu bir zihniyet aslında yaşlanmayı yavaşlatabilirken, olumsuz veya katı tutumlar hızlandırabilir. Olumlu bir zihniyet sadece bardağın dolu tarafını görmekle ilgili değildir. Yeni deneyimlere açık bir tutum geliştirmek, değişimi kabul etmek ve zorluklara esneklikle uyum sağlamakla ilgilidir. Kendimizi zihinsel olarak genç ve açık hissettiğimizde, vücudumuz da buna göre tepki vererek genel görünümümüze ve refahımıza yansıyan bir canlılık ve enerji sağlar. Tersine, karamsarlık, değişim korkusu ve yeni deneyimlere karşı direnç vücudun katılaşmasına neden olarak yaşlanmanın fiziksel belirtilerini hızlandırabilir. Araştırmalar, iyimser bir zihniyete sahip olan insanların, hayatın olumsuz yönlerine odaklananlara kıyasla daha uzun ve daha sağlıklı yaşama eğiliminde olduklarını göstermiştir. Meditasyon, şükran ve pozitif görselleştirme gibi uygulamalar, endorfin ve diğer iyi hissettiren hormonların üretimini uyararak genç bir zihniyetin korunmasına yardımcı olan güçlü araçlardır. Esnek bir zihniyet benimsemek, yaştan bağımsız olarak yeni beceriler öğrenmeye ve hayatta yeni şeyleri memnuniyetle karşılamaya hazır olmak anlamına da gelir. Bu da beyni uyararak aktif kalmasını sağlar ve dejeneratif hastalık riskini azaltır. Peki yaş aldatmacasına kapılıp kapılmadığımızı nasıl anlayabiliriz?
Dikkat etmemiz gereken birkaç önemli işaret var. Birinci, durağan rutin, aynı günü tekrar tekrar, değişiklik olmadan yaşama hissi, zamanın akıp gittiğine dair güçlü bir işaret olabilir. Günleriniz birbirine çok benzediğinde ve monoton bir şekilde tekrarlandığında, hayatınızı uyarıcı ve yeni deneyimlerden mahrum bırakan durgun bir rutine girme riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Böyle bir durumda, her gün sadece bir dolgu maddesine, varlığınıza hiçbir değer katmayan tekrarlayan eylemler dizisine dönüşür. Bu sadece günlerinizi düzleştirmekle kalmaz, aynı zamanda zaman algınızı da etkileyerek daha hızlı görünmesine neden olur. Monotonluk zamanın akıp gitmesini sağlama gücüne sahiptir. Çünkü zihnimiz önemli bir değişiklik olmaksızın sürekli tekrarlanan anları kaydetmeme eğilimindedir. Kendimizi durağan bir rutinin içinde bulduğumuzda merak etme, yeni duygular deneyimleme ve büyüme yeteneğimizi kaybederiz. Hayat öngörülebilir hale gelir ve farkına bile varmadan, zaman biz önemini kavrayamadan geçip gider. Bu döngüden çıkmak için önemli bir sinyal, bu monotonluğun farkına varmak ve küçük de olsa değişiklikler yapmaya aktif olarak katılmaktır. Bu, tutkulu olduğunuz bir hobiye başlamak, yeni bir fiziksel aktivite edinmek ve hatta işe giderken kullandığınız rotayı değiştirmek gibi yeni alışkanlıklar olabilir. Her küçük değişiklik büyük bir fark yaratabilir, beyninizi uyarabilir ve yaşam kalitenizi artırabilir. Rutini kırmaya çalışmak, aynı zamanda yeni ilgi alanları keşfetmek ve konfor alanınızdan çıkmak anlamına da gelir. Her günün bir öncekinin kopyası gibi göründüğünü fark ediyorsanız, hayatınızı nasıl daha zengin ve çeşitli hale getirebileceğinizi, her anın daha fazla farkında olmanızı sağlayacak deneyimlerle nasıl zenginleştirebileceğinizi düşünmenin zamanı gelmiş demektir. iki. Duygu eksikliği. Eğer hayatınızda anlamlı anlar seyrekleşiyorsa, bu deneyimlerinizi tam ve bilinçli bir şekilde yaşamadığınızın açık bir işareti olabilir. Duygular varoluşumuza renk ve anlam katan şeylerdir ve onlar eksik olduğunda hayat düz ve sönük görünür. Bir zamanlar sizi heyecanlandıran olayların artık hiçbir tepki vermediğini fark ederseniz, muhtemelen otomatik modda yaşıyor, hayatı özel ve unutulmaz kılan ayrıntılara dikkat etmiyorsunuzdur. Bu ilgisizlik ve duygusal kopukluk hali, çevrenizle bağlantınızı kaybetmenize yol açarak, anlamlı olması gereken anlarda bile kendinizi kopuk hissetmenize neden olabilir. Coşku, merak ve yeni duygular deneyimleme yeteneği, yaşam ateşini canlı tutmanın ve anlamsız olayların monoton bir dizisine hapsolmuş hissetmemenin anahtarıdır.
Neyi kaçırdığımızı ve bizi canlı hissettiren o kıvılcımı nasıl geri kazanabileceğimizi düşünmek için zaman ayırmak önemlidir. Çözümlerden biri, yaratıcılığı teşvik eden veya sizi başkalarıyla daha derin ve özgün bir şekilde temasa geçiren faaliyetlerde bulunmak olabilir. Konfor alanınızdan çıkmak, yeni ilgi alanları denemek veya gönüllü olmak, yaşama sevincinizi nasıl yeniden alevlendirebileceğinize dair birkaç örnektir. Tam anlamıyla yaşamanın burada ve şimdi mevcut olmak, her deneyimi açıklık ve merakla karşılamak anlamına geldiğini unutmayın. üç. Hatırlama güçlüğü. Yakın zamanda yaşadığınız olayları hatırlamakta güçlük çekiyorsanız, bu anları tam bir farkındalıkla yaşamadığınızın önemli bir işareti olabilir. Hafızamız, yaşadığımız deneyimlerin kalitesiyle yakından bağlantılıdır. Kendimizi bir etkinliğe gerçekten kaptırdığımızda canlı ve kalıcı anılar yaratırız. Tersine, günlerimize dikkatimiz dağılmış bir şekilde yaklaşırsak, otomatik pilotta yaşarsak, anılarımız bulanık ve belirsiz hale gelebilir. Dikkat ve duygusal katılım eksikliği, beynimizin olayları uzun süreli hafızada saklamak için yeterince ilgili görmediği anlamına gelir. Hatırlamadaki bu zorluk, yaşamlarımıza dair algımız üzerinde derin etkiler yaratabilir. Yaşadığımız anları hatırlayamadığımızda kişisel tarihimizle olan bağlantımızı kaybederiz ve bu da bize zamanın geçişi üzerindeki kontrolümüzü kaybediyormuşuz gibi hissettirir. Bu hissin önüne geçmek için farkındalık pratiği yapmak ve her deneyimi daha büyük bir dikkat ve katılımla yaşamak çok önemlidir. Etrafınızdaki ayrıntıları gözlemlemek için durmak, bir gün batımını takdir etmek için zaman ayırmak veya belirli bir anda nasıl hissettiğinize odaklanmak gibi küçük farkındalık egzersizleriyle başlayabilirsiniz. Mevcut olmak sadece hayatınızı daha yoğun ve anlamlı deneyimlerle zenginleştirmekle kalmaz. Aynı zamanda zaman içinde sizinle kalacak daha güçlü anılar oluşturmanıza olanak tanıyarak her günün daha dolu ve anlamlı görünmesini sağlar. Bu işaretlerin farkında olmak, otantik bir şekilde mi yaşadığımızı yoksa rutine mi kapıldığımızı anlamak için çok önemlidir. Hayatlarımızın kontrolünü geri almak, her anın güzelliğini yeniden keşfetmek için yeni deneyimlere bağlılık ve açıklık gerektirir. Peki bu ilkeleri günlük hayatımızda nasıl uygulayabiliriz? İşte bazı pratik ipuçları: yeni aktiviteler deneyin, daha önce hiç düşünmediğiniz bir hobinin gücünü küçümsemeyin. İster yemek pişirmek, ister dans etmek, ister resim yapmak ya da fotoğraf çekmek olsun. Her yeni deneyim size konfor alanınızdan çıkma ve hayatınızı zenginleştirme fırsatı sunar. Bu faaliyetler sadece yaratıcılığı teşvik etmekle kalmaz. Aynı zamanda şimdiki anı yaşamanızı sağlayarak zamanı daha anlamlı ve unutulmaz kılar. Farkındalık pratiği yapın. Şimdiki zamanda yaşamayı öğrenmek çok önemlidir.
Meditasyon ve dikkatli nefes alma teknikleri aracılığıyla farkındalık, gününüzdeki anları durdurmanıza ve takdir etmenize yardımcı olabilir. Günlük işlerden bunalmak yerine, anın hislerine, seslerine ve düşüncelerine odaklanmak için zaman ayırın. Bu uygulama sadece farkındalığınızı artırmakla kalmaz, aynı zamanda daha gerçekçi yaşamanızı sağlar. Daha fazla seyahat edin, kısa bir seyahat bile size yeni bir bakış açısı kazandırabilir ve merak duygunuzu yenileyebilir. Yakın bile olsa yeni yerler keşfetmek, dünyayı farklı açılardan görmenizi sağlar. Her seyahat, hayatınızı yeni deneyimler ve keşiflerle zenginleştirmek için bir fırsattır ve macera ve canlılık hissine katkıda bulunur. Anlamlı ilişkiler geliştirin, size ilham veren ve ilgi alanlarınızı paylaşan insanlarla vakit geçirmek, her anı daha unutulmaz kılabilir. Derin ilişkiler neşe ve destek kaynağıdır ve en basit deneyimleri bile olağanüstü anlara dönüştürebilir. Sevdiklerinizle geçirdiğiniz zamana yatırım yapmak, kalıcı anılar yaratmanıza ve daha zengin bir hayat yaşamanıza yardımcı olur. Yaşın aldatmacasıyla yeni perspektiflerle yüzleşmeye karar verirseniz, hayatınızın nasıl değişebileceğini hiç düşündünüz mü? Bir gün uyandığınızı ve çömlekçilik gibi yeni bir hobi edinmeye karar verdiğinizi hayal edin. Başlangıçta biraz utangaç hissedebilirsiniz, ancak zamanla yarattığınız her parça anlamlı bir anıya dönüşür. Ya da bir arkadaşınızla yeni bir yerde vakit geçirdiğinizi düşünün. Seyahatin kendisi asla unutamayacağınız bir maceraya dönüşür. En son ne zaman gerçekten yeni ve heyecan verici bir şey yaptınız? Zamanı yavaşlatmak sadece bir algı meselesi değil, daha dolu yaşamanın bir yoludur. Yeni deneyimleri kucaklayın, günlük anlarınızda mevcut olun ve hayatınızı anlamlı ilişkilerle zenginleştirmeye çalışın. Unutmayın ki yaşamın mucizesini keşfetmek ve yeniden keşfetmek için asla geç değildir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu bilgileri faydalı bulduysanız lütfen beğeni bırakın ve deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Unutmayın, her gün zamanı yavaşlatmak ve daha bilinçli yaşamak için bir fırsattır.